Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, her pazartesi e, pazartesiye başladık, haftamız güzel geçsin diyorduk ama maalesef küreselde e, bu pazartesi kara pazartesi olarak nitelendiriliyor. E, peki ne oldu da kara pazartesi? Piyasalarda e, Trump türbülansı yaşanıyor. Tüm dünyada küreseldeki e, borsa çökmüş durumda. Kripto varlık piyasası yeni haftaya kasırgayla girdi. Orada çok ciddi çöküşler var. Peki bunun bize etkisi nasıl? E, borsamız diğer ülkeler kadar etkilenmiş görünmüyor. Küreselin etkisiyle e, yüzde üç üzerinde e, bir kaybımız var tabii ki ama dediğim gibi diğer e, ülkelerde çok daha fazla. E, içeriden açıklamalar var e, bu kasırgayla ilgili, bizi ne kadar etkileyeceğiyle ilgili. Hem küresele bakacağız hem de içeride bize nasıl etkileyecek ve bunun dışında başka neler var? Hepsini konuşacağız. Murat Bey ile karşımızda başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ebru. Yani böyle on beş yirmi yılda belki elli, belki daha uzun dönemde görülecek kaoslardan birini yaşıyoruz. Trump başardı.
Evet.
Yani bu kadar büyük kaos yaratmak kolay değil. Zat-ı muhterem yönettiği şirketleri batırmasıyla meşhur. Ee, sanırım bu sefer Amerika'yı batıracak.
Ama siz daha Trump gelmeden önce demiştiniz. Gerçekten e, başkanlığı döneminde çok kaotik bir e, zaman bekliyor bütün dünyayı. Çünkü öngörülebilir değil, ne yapacağını bilmiyoruz demiştiniz. Velev ki gerçekten onları yaşamaya başladık bile gelir gelmez.
Tabii. Ama burada e, Türkiye özelinde konuşursak Türkiye'de zaten bir iç kaos yaşıyoruz. Niye? Çünkü bizim e, saray rejimi de öngörülebilir bir yönetim değil. Ne yapacağı, nasıl yapacağı belli değil. E, Türkiye'de çok büyük bir e, siyasi çalkantı yaşıyoruz. Çok büyük bir sosyal çalkantı yaşıyoruz. Bunun e, ekonomiye olumsuz etkilerini zaten görüyorduk. Trump'ın bu adımlarıyla beraber küreselde ortaya çıkan büyük e, fırtına bunun üzerine denk geldi. Yani başka ülkelerden Türkiye'nin daha kötü etkileneceğini şöyle söyleyebiliriz. Biz zaten kendi fırtınamızı yaşarken bir de dışarıdan bir fırtına geldi. O yüzden e, yani bütün yatırımcıları malını, mülkünü, servetini, varlığını korumak için çok dikkatli olmaya e, davet ediyorum. Bizim gibi gönüllü yayın yapan ekonomistleri izleyin. Kendi kararınızı kendiniz verin ama biz bir çeşit deniz feneri gibi sizlere e, tehlikeleri göstermeye çalışıyoruz. Tehlike yoksa zaten mesele yok ama bizim dikkat çektiğimiz tehlikelere e, Dikkat ederseniz en azından geminizi kayalara oturtmazsınız. E, o yüzden abone olun ve izleyin derim. E, gerçekten dünyanın böyle yüz yılda göreceği fırtınalardan birine giriyoruz gibi geliyor. Yani bana bu böyle iki bin yirmi dokuz büyük buhranı gibi bir e, kriz dönemini hatırlatıyor. Onun geldiğini görüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü dünyada büyük değişimler var. Yani ekonominin merkezi kayıyor. İşte e, düne kadar serbest ticareti savunan Amerika, yani liberal ekonominin ve demokrasinin beşiği denilen Amerika şimdi gümrük duvarlarıyla kendini korumaya çalışıyor. Komünist Çin ya serbestleşelim, serbest ticaret yapalım, küreselleşelim diyor. Dünyada birçok tehdit aynı anda. Bunun üzerine bir de tabii İran, Amerika, İsrail savaşı gibi başka çatışmalar var. Zaten Ukrayna-Rusya savaşı sürüyor. O yüzden e, e, tam böyle yirmi dokuz buhranı gibi bir dönemdeyiz. Herkes çok dikkatli olmalı Ebru.
Evet. Etkileri de e, küreselde sadece Türkiye için değil, e, çok da çabuk geçecek gibi de görünmüyor, değil mi? Yani o buhran dönemi biraz
Yok. Şimdi e, bu muhtemelen e, tarife savaşları kur savaşlarıyla da e, birleşecektir. Çünkü herkes karşı tarafın oyununa göre kendi oyununu kuracak neticede. Ve e, şimdi Amerika tamam büyük bir ekonomi ama Amerikan nüfusu yani dünya nüfusunun yüzde beşi altısı kadar. Ama dünyanın geriye kalan yüzde doksan beşi var. doksanın doksan beşi var.
Evet.
Şimdi onlar nasıl tepki alacaklar? Yani e, nasıl bir tepki verecekler? Mesela Amerika büyük ama Avrupa'nın nüfusu Amerika'dan çok büyük. Asya nüfusu Amerika'yı kaça katlıyor? Şimdi Amerika'nın yarattığı bu türbülans bence İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzeni yıkacak. Bu e, belki çok erken bir öngörü ama doları bile tahtından edebilir. Yani daha makul yönetilen, böyle delinin birinin eline kalmamış para birimleri, euro gibi ön plana çıkabilir. Belki daha küresel para birimleri ortaya çıkabilir.
Evet.
Şimdi Amerika debeleniyor. Tamam, bir sorunu var Amerika'nın. İhracatı ithalatından daha düşük cari, ticaret açığı veriyor, dış ticaret açığı veriyor. Gerçi bunu kompanse ettiği başka alanlar var. İşte yazılımdı, diğer hizmet ihracatları, finansman bilmem ne falan filan. Bir kere her şeyden evvel dolar ihraç ediyor. Yani adam ithalat yapıyor da karşılığında ne veriyor? Ha, şöyle bir kağıt veriyor sana.
Evet.
Yani bunda bu kadar niye sızlandığını da çok anlamıyorum.
Peki, e, baktığımızda Euro dolara göre bir yükseliş trendine girdi küreselde ama galiba, e, yatırımcı olarak ülkeler adına da bireysel olarak da herhalde, e, kaybetmeyen tek, e, şey altına yatırım yapanlar oldu, değil mi?
Tabii. Şimdi böyle bir durumda
Yani bir gevşeme de olsa, çok küçük bir gevşeme de olsa yine de.
şimdi böyle bir durumda e, profesyonellere bir şey söyleyemem. Onlar çünkü kendi hesabını, kitabını yapacak kadar bilgi sahibidir ama amatör yatırımcılara, kişisel birikimini veya işte kişisel e, yatırımlarını yönetmeye çalışanlara şunu söyleyeyim. Riskli varlıklardan uzak durun. Nakdinizi altında saklayın, varlığınızı gayrimenkule yatırın. Yani işte Tesla hisseleri en yüksek gördüğü değerin yarısına indi. E, kripto paraları görüyorsun.
Hı hı.
Bitcoin nasıl çöktü? E, Trump gelirken Bitcoin uçuyordu değil mi? Sevinçten uçuyordu işte Trump gelecek, bu kripto paralar uçacak falan deniyordu. E, hakikaten de uçtu.
Şimdi yetmiş beş bin doların altına test etti.
Sonra ne oldu? Çakıldı. E, ne kadar yükseğe çıkarsan o kadar sert düşersin. Benzer bir şey. E, şimdi olacakları ben sana söyleyeyim. Bu tarifeler sonrasında dünya ticareti daralacak.
Hı hı.
Küresel bir resesyon olacak. Bu küresel resesyon sonucunda birçok şirket zarar edecek veya batacak. Birçok kişi işsiz kalacak. Emtia fiyatları düşecek. Yani petrol, bakır, gümüş, e, aklına gelecek her şeyin fiyatı düşecek.
Evet.
İnsanlar kağıt paralardan nakitlerini altın paraya kaçmaya çalışacaklar. Çünkü kağıt paraları olan güven düşecek. Yani bu doları daha yoğun etkileyecek, euroyu daha az etkileyecek. Bu Türkiye için bir şanstır çünkü biz ihracatımızın büyük bir kısmını euro olarak yapıyoruz. Ee, ithalatımızı ise dolar olarak yapıyoruz. Ama burada da şöyle bir sorun var. Ee, Türkiye aşırı borçlu bir ülke. Döviz borcumuz var. Bunları ödeyebilmek için döviz bulmak zorundayız. Bu dövizin bir kısmını kazanmamız gerekir. Kazanamıyoruz. İşte açıklanan son işte cari açık ve dış ticaret açığında görüyoruz. Döviz kazanmayı beceremiyoruz. Yıllardır beceremiyoruz. Ekonomimizi öyle yapılandıramadık. E, borç bulmamız lazım. Ya böyle bir kaos ortamında kim kime borç verir?
Bir de bu arada bizim C D S primlerimiz de çok yükselmiş. Yani bir buçuk yılın zirvesi.
O Türkiye'nin içe, içerideki sorunlarından.
Evet.
E, yani sen Avrupa'nın en büyük belediye e, şehrinin belediye başkanını böyle sudan sabundan bahanelerle tutuklarsan ve olayı bir kaosa çevirirsen C D S primleri yükselir.
Üzerine. Murat Bey, Mahfi Hoca da bugün bir yazı kaleme almış, sözünüzü kestim, özür dilerim. E, o da diyor ki, e, aslında bu Trump'ın, e, vergi oranlarında yaptığı bize bir avantaj sağladı. Fakat, e, biz bu fırsatı yine kaçırdık. Trump fırsatını yine kaçırdık. Çünkü, e, Mahfi Hoca Diyor ki iç dinamiklerimiz sebep fırsatın kaçmasına. Aslında sizin söylediğinizle örtüşüyor. Yani bu içeride yaşananlarla yine bir fırsatı kaçırmış olduk.
Yani şimdi düşün, büyük bir firmada problem var. Sen daha küçük bir firmasın ama senin ortaklar arasında kavga var. Yönetilemiyorsun, bilmem ne yapamıyorsun.
Evet.
Oradan kaçan müşteri sana gelir mi? Başkasına gider. Ee, şöyle bir fırsat vardı aslında, Çin'e getirilen yüksek tarifelerden sonra Çin ticareti Vietnam üzerine falan kaydırmıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi Türkiye üzerine bir ticaret kayabilir. Çünkü Türkiye'ye getirilen vergi oranı daha az diye düşünülüyor ama şimdi Amerika'nın, yani Trump'ın kafası şöyle çalışıyor. Tam bir merkantilist gibi, yani ben dış e, alım satımda kar edeceğim, para kazanacağım diyor. Ve vergi oranlarını ona göre ayarlıyor. Yani sen diyelim ki Çin'in ticaretini Türkiye üzerine kaydırdın. Türkiye'ye vergi uygulamıyor diye adam yarın sana da vergi getirir.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'yi sevdiği için e, Trump ek vergi getirmiyor. Türkiye ile ticaretinde, dış ticaretinde artıda olduğu için, yani Amerika'nın ender artıda olduğu ülkelerden biriyiz biz.
Evet.
Yani Türkiye ile net dış ticaret fazlası var Amerika'nın ve bu çok az ülke için var. Dolayısıyla Amerika e, eğer senin dış ticaret dengen değişirse Amerika çat diye sana da vergi koyar. Dolayısıyla böyle bir şey, böyle bir operasyon çok sınırlı olur diye düşünüyorum. Bir de tabii Amerika'nın bu sızlanması, yani Amerikan firmaları gitmiş Meksika'da, Kanada'da, orada burada fabrika kurmuş. Ucuz işçilik, işte sendikal hakların daha zayıf olması ve benzeri.
Hı hı.
Oradan Amerika'yı ithal ediyorlar. Yani Amerika'nın bu dış ticarette yaptığı, aç, verdiği açığın büyük bir kısmını gene Amerikan firmalarına veriyor. Ama şimdi Amerika'nın derdi bizim çok derdimiz değil şu aşamada.
Evet.
O onun saçmalayacağını zaten öngörüyorduk. Eğer Türkiye e, rasyonel akla ve ekonomi bilimine uygun yönetilen bir ekonomiye sahip olsaydı, Türkiye'de bir belir, belirlilik hali olsaydı Türkiye bu durumdan çok etkilenmezdi. Ama biz zaten kendi içimizde bir girdaptayız şu anda, yönetilemeyen, savrulan bir gemideyiz. Ee, ve bunun da kısa sürede durulacağını pek sanmıyorum. E, şimdi şöyle düşün, yani zaten arızalı bir gemi, dümeni çalışmıyor, motoru tekliyor, e, kaptanın yönetim becerisi fevkalade düşük. Gemi çürük çarık, her yerinden su alıyor. Bu gemiyi sen bir de fırtınada denemeye kalkıyorsun veya fırtınada yol aldırmaya kalkıyorsun. Doğal olarak en çok onun etkileneceği kesindir.
Evet.
Yani Türkiye'nin durumu bence dünyadaki En sıkıntılı durumlardan biri, çünkü Türkiye en kırılgan ülkelerden biri.
Peki.
Ekonomisi kırılgan, siyaseti kırılgan, sosyal yapısı kırılgan, çok problemimiz var.
Evet. Ama Bakan Şimşek'e göre öyle değil. Ee, Mehmet Şimşek'in de açıklaması <laughs> şöyle diyor. E, gayri safi yurt, yurt içi hasılamız e, üretirken ihracat bazlı değil, iç talep bazlı gitmişiz. Dolayısıyla bize yansımaları diğer ülkelerden daha az olacak, daha sınırlı olacak. Çünkü bizde belirleyici olan iç pazar diyor. Bir de T L'nin değer kaybı ile ilgili de bir açıklama yapmış Murat Bey. İkisini bir arada sormak istiyorum. E, liradaki yüzde yüz üç, üç buçukluk bir değer kaybı dolara karşı diyor. Sınırlı bir etkisini Nisan ayında görebiliriz. Yani Nisan ayında olabilir ama orta vadeli bir yıl ve ötesine baktığımızda orta vadede dezenflasyonisttir diyor.
Vallahi buradan açıkça söyleyeyim, Mehmet Şimşek masal anlatıyor. Tamam mı? Türkiye'nin artık enflasyonla mücadele edecek herhangi bir imkanı kalmamıştır. Ee, Türkiye bu kaosta moratorium ilan etmek zorunda kalmazsa yatıp kalkıp dua edelim. Değil mi? Yeterli döviz bulup moratorium ilan etmekten kurtulabilirsek yatıp kalkıp dua edelim. Bu bize çok sert vuracak. Ee, dediğim gibi fırtına herkes için aynı sertlikte. Ama bizim gemimiz çürük çarık. E, gemiyi yöneten tayfasından kaptanına kadar herkes liyakatsiz. E, yönetmeyi bilmiyorlar. Hikayelere inanıyorlar. E, ama yolcular işte Mehmet Şimşek gibi dönüp korkmayın korkmayın biz bu fırtınadan çıkarız diyorlar. Vallahi benim bir sözüm vardır, kızım çok güler. Sadece paranoyaklar hayatta kalır. Herkes kendi tedbirini alsın, denilene bakmayın. Çünkü bu lafları edenler kendi kişisel tedbirlerini alıyorlar zaten.
Evet.
Onlar gerçekten farkında. Ee, yani birileri korkmayın derken o filikaya koşuyordur şimdi. Siz korkmaz koşmazsanız gemi batınca boğulursunuz.
Evet. Ki bu e, liradaki yüzde üç, üç buçukluk bir değer kaybından bahsediyor dolara karşı. Bu da Nisan ayında sınırlı bir etkisi olabilir diyor. Peki orada ne anlatmaya çalışıyor <laughs> Şimşek?
Ya işte enflasyona sınırlı bir etki olur diyor ama bir kere yüzde üç, üç buçukta kalacak mı? Temel sorun o. Ee, ikincisi e, zaten döviz şu anda çok ucuz. Niye çok ucuz? Çünkü hükümet uzun zamandır carry trade yoluyla e, dövizi baskılıyordu. Ama bu son yaptıkları içerideki saçmalıklar carry trade'çileri kaçırdı.
Hı hı.
Doğal olarak herkes döviz alıp yurt dışına çıkmak veya döviz alıp yastık altına atmak derdinde. Döviz derken altını da döviz gibi düşünün. Ee, Bu dalganın ne yaratacağını ben biliyorum. Sen biliyorsun.
Evet.
Profesyoneller biliyor. Ve kafası çalışan, ekonomi bilen herkes biliyor. Şu anda herkes e, riskli varlıklardan, ki T L en riskli varlıklardan biridir, uzaklaşıp kendini güvene alma derdinde, canını kurtarma derdinde. Bu işte öyle yüzde üç, üç buçukta falan kalacağını hiç düşünmüyorum ben. E, hükümetin bu belirlediği yeni e, şeyi ne kadar tutabileceğini, o tombul parmağını alıp satarak ne kadar tutabileceğinden de pek emin değilim. Ama bir yerde kırılacak. Biz ne seviyeleri gördük değil mi Ebru, senle neleri konuştuk. Bak şu seviye savunuyorlar kırılacak, bu seviye savunuyorlar. Kıra kıra bugüne geldi. Bunu da kıracak. Ee, Türkiye bu savunuyu kendi rezerviyle yapmıyor. Adamın biri sana borç vermiş, el alemin parasıyla ahkam kesiyorsun. Ee, kendi elleriyle yarattıkları iç e, kaosta, yani e, son gelen rakam otuz milyar dolara kadar bir e, satış yaptıkları.
Evet.
Yani biriktirdi, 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 bilmem bir buçuk iki yıl boyunca. Sonra birkaç günde satmak zorunda kaldı. Yani e, bu işin sonu iyi görünmüyor Ebru. E, ben böyle küresel dengelerin değiştiği dönemleri çok e, dikkatle izlemek gerektiğini düşünüyorum. E, küresel güç dengeleri değişiyor. E, işte bunu daha evvel Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda ve hatta Soğuk Savaş'ta gördük. E, bu ortamda teknik analiz değil, temel analiz. Yani ne olursa ne olur.
Hı hı.
İyi izleyip mesela biz Trump gelirse çarşı karışacak dediğimiz zaman biz dinleyenler o zaman altına geçtilerse veya gayrimenkule geçtilerse şimdi kazandı.
Kazandılar.
Yok macera yaptılarsa, ne bileyim borsaya girdilerse yandım anam nasıl çıkayım diye dolanıp duruyorlardır şimdi. O yüzden e, dünyada işler karışık. Türkiye'de daha da karışık. E, bu kaos da öyle bir iki haftada dinecek bir kaos değil.
Hı hı.
Çok temel bir kaos. Yani bu işin sonunda kim kazanacak bugünden bilemiyoruz. Ee, ama kimin güçlenecek çıkacağına bağlı olarak bize etkileri değişecektir. Ben bu kaostan biraz Avrupa'nın güçlenerek çıkacağını düşünüyorum, Avrupa Birliği'nin.
Evet.
Çünkü onlar daha sağduyulu yönetiliyorlar. Ee, Amerika öfkeyle kalkıyor, zararla oturacaktır. Amerika temel kavgasını Çin'le vereceği için ister istemez Çin hasar alacaktır. Ee, bu arada Avrupa kendi ekonomik dinamiklerini çalıştırarak aradan sıyrılabilir. Eğer biz de Avrupa'ya takılabilirsek, ki böyle bir şansımız var, ama Avrupa'ya takılabilmek için ya işte Mark Polat'ı çıkaracaksın kardeşim. Ekrem İmamoğlu'nu yargılayacaksan tutuklu yargılamayacaksın. Demokrasiye, hukuka saygı göstereceksin. Anayasaya uyacaksın. <clears throat> Olur olmaz e, tartışmalara girmeyeceksin.
Evet. Diyelim o zaman, e, bugünü de böyle kapatalım. Yarın bakalım neler olacak, onları konuşmak için sevgili izleyiciler biz yine burada olmaya çalışacağız. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.